Hah, İdris, oku bakayım şu mektubu. Alpay gitti. Hemen yazayım göndereyim sana.
Vallahi çok iyi olur yenge. Kuryeye verirsen bir iki saate burada olur. Zaten Kenan da akşama kadar buraya gelmeyecek.
Tamam hadi oku.
Vildan Hanım, size bu kadar yakınken aramızda görünmez duvarların olması canımı yakıyor. Kimseye bir şey diyemiyorum. Bütün heveslerim boğazıma bir bir diziliyor. Bu duvarları yıkamama ihtimali beni çok korkutuyor.
İnşallah o ihtimallerin altında ezil öl Kenan. Temennim bu yani.
Anlamadım yenge.
Yok bir şey İdris, devam et sen.
Hayal kırıklığı yaşayacakmışım gibi. Ama sonra bana güç veren o ümide sarılıyorum. Zor olacağını biliyordum. Ama daha zora da hazırım.
Aa, vah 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 vah. Vallahi ben bu Kenan'ı tanımasam haline üzüleceğim ya. Bu nasıl iş böyle? Kara sevdaya düşmüş resmen.
Devam edeyim yenge, bir iki satır kaldı.
Et işte et.
Yeter ki yüzünüzdeki gülümseme hiç silinmesin. Hürmet ve saygılarımla Kenan. Bitti yenge, bu kadar. Hemen göndersen çok iyi olur yenge. Vallahi Vildan Hanım hana gelip gidiyor. Kenan abinin şimdi aklı tutar, gider konuşmaya falan kalkar. Vallahi fena yanarız.
Yok yok. Cesaret edemez o öyle bir şey Vildan üzülür diye, merak etme. Tamam ben şimdi yazıyorum gönderiyorum sana. Şöyle Kenan Beyciğim diye bir başlık atayım bakayım. <laughs>
İlahi yenge alemsin ya. İyi tamam hadi bekliyorum ben. Görüşürüz.
Allah Allah. Nerede bu? İdris, mektubu hazırladım şimdi kuryeye vereceğim. Akşama doğru senin elinde olur. Sen de salak aşağı verirsin, Vildan Hanım canından geldi dersin. Tamam mı? Hadi.
Canım, nerede kaldın?
Ya ıslak kek yokmuş, sabah erkenden bitiyormuş. Nerelere gittin bir bilsen. Ben de kakaolu pasta aldım sana seversin diye.
Ah, severim, olur olur. Ver, tabağa koyayım. Çay demledim, İçersin değil mi?
Yedi sırada değil mi? Mektup yazdın yine.
Evet Alpay. Şu mektup işine başladık, güzel bağlayalım sonunu değil mi? Bir zarar görmeyelim.
Ya bırak Allah aşkına ya. Kendi kurduğu hayalinde boğulsun. Neyi bağlayacaksın ki?
Alpaycığım, bu mektup işinde kim hayal kurdurdu? Biz kurdurduk. Yavaş yavaş yıkacağız. Ya Kenan'ın haberi olmamalı. Sen bir anlayışlı ol, bir sabırlı ol. Lütfen rica ediyorum.
Ya sonuçta adam keyfini sürüyor ya. Aşk, sevda, keyfi yerinde. Ha biz de buna çanak tutuyoruz. Birden mektup yazmayı bıraksan ne olacak? Gidecek Vildan Hanım'dan hesap mı soracak? Bundan mı korkuyorsun?
Ay Alpay, sen gerçekten sağlıklı düşünemiyorsun ya. Evet, aşk gözünü kör etmiş o adamın. Kenan Vildan'ın karşısına çıkabilir, hesap sorabilir. O zaman ne olur biliyor musun? Değil seni, beni bile öldürür. Ya ayrıca artık bırakır mısın? Bak Adana'dayız, Antep'te değiliz artık. Sen de işinin başındasın. İleride bir gün evimizi değiştiririz, daha güzel bir eve taşınırız. Çocuğumuz doğacak. Rica ediyorum ne olur ya, huzur istiyorum, huzur. Yeter artık lütfen, huzur istiyorum ben sadece.
Alpay Yıldırım, siz misiniz?
Evet.
Buyurun imzalayın.
Bu mutlu günümüzde siz değerli dostlarımızı aramızdan görmekten mutluluk duyarız. Alpay, Melek'le evleniyorum, siz de gelmek istersiniz diye düşündüm. <laughs> Ne yapmaya çalışıyor bu adam ya?
Ne oldu ya? Ne geldi? Ne o?
Al. Kendi gözlerinle gör. Gururumu iki paralık ettiniz ya. O videoyu çektirip benden özür dilettirdiniz. Adam şimdi beni düğününe davet ediyor.
Halil mi göndermiş bunu?
Al oku. Hepsi sizin yüzünüzden biliyorsun değil mi?
Ay niye ben suçlu oluyorum şimdi Alpaycığım?
Kenan'la bir olup bana özür dilettirdiniz ya. Adam bundan güç alıyor. Benimle dalga geçiyor.
Alpaycığım aptalca bir davetiye. Seni kışkırtmak için göndermiş. Gelmeyeceksin değil mi bu tuzağa? Düşmeyeceksin yani.
Benimle kimse oynayamaz, anladın mı? Özellikle de bu şerefsiz.
Ay ne yapıyorsun ya? Ya nereye gidiyorsun sen ya?
Bunun hesabını sormaya.
Alpaycığım lütfen bak rica ediyorum ya. Alpay bak çok rica ediyorum. Ay.